Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Conconcraft serimize devam ediyoruz gençler. Conconcraft serimizde ne yaptık? Dediğimiz gibi muhtar ben oldum. Evet, arkadaşım dedi ki muhtar sen ol dedi. Ben de tamam dedim. Şöyle bir tabii ki marketimiz var. Böyle demirler karşılığında alabiliyorsunuz. Hemen ben bir tane göstereyim çalıştığını. Hızlıca başlayalım biraz ama karnım aç. Şimdi gidip alacağım. Yemek, onunla da karnımı doyuracağım. Şimdi demir alacaksınız. Bir demir alalım. Şimdi bu demirle gidiyorsunuz. Gidelim böyle. Sonra gideceğiniz yer mesela buradaki yerden şey alacaksınız. Bakın tıkladım, bana iki tane havuç verdi. Gördüğünüz üzere şimdi ben bunu yiyorum. Gördüğünüz üzere karnım doyuyor. Tekrardan bastığınız üzere böyle böyle size havuç veriyor. Bakın gördüğünüz üzere havuç vesaire bunları veriyor. Ben bunu muhtar olduğum için ben de böyle geliyor. Mesela arkadaşlarım aldığı zaman böyle geliyor. Yani böyle kar edebiliyorsunuz. Bunu nasıl yaptım? Ersin Çakır'ın videosunda bulabilirsiniz. Kartları koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi bizim köyümüzde herkes, yani şu anda iki kişi var. Siz de gelmek ister misiniz? Xbox adınızı aşağı yorum kısmına yazın. Ve biz de sizi alacağız. Ama güvenilir olması lazım. Şimdi şöyle evlerde değişiklik oldu. Eskiden alt kat ve üst kat yoktu. Şimdi onu göstereyim. Burada ya istediğiniz yapabilirsiniz burada. Aşağı chest kısmı, ya aşağıda da bir şey saklayabilirsiniz. Ama yani muhtar, yani ben bütün köyler, evlerin yerine geçeceğim ve bakacağım. Mesela nasıl? Hemen şöyle fly'imi yok, fly'ı yok. Ya da fly olmasın, boş verin. Ben mesela arkadaşımın evine gideceğim böyle. Tester pek çöktü de neyse. Şimdi böyle gideceğim ya. Aa, düştüm. Son iki kat. Gideceğiz ya böyle. Gittiğimizde böyle gireceğim. Üst katında ne var, alt katında ne var diye bakacağım. Anladınız mı? Böyle muhtarın işi böyle. Ve yenilikler yapacağım. Mesela ne?
Ben mesela şey yapacağım. Bakayım chestlerine, başka kötü şeyler de Ender Pearl neydi? Ender Pearl demeyeyim işte. Şey neydi? Ender portalı yapacağım. Ender Pearl'de XP kasacaksınız. O 20 dia yani elmas ve arsa sistemi gelecek. Onda bir şeyimizde falan getiririz. O sistemde nasıl? O sistemde tarla yapıyorsunuz ve satıyorsunuz. Ya ben bu satma işini yapacağım yani. Ben yapacağım. Hemen şuradan komut bloğumu alacağım ve yapacağım. Böyle. Sonra bana ben blok falan koyacağım. Sonra bana o blok karşılığında bana para verecek. Mesela şu bloğu koydum ya ben. O bana bloğa bir mesela bir demir. Mesela bir diye öyle gibi bir şeyler yapacağız. Yani ben yapacağım, karşılığını alacağım. Yani emek payı gibi düşünebilirsiniz. Bir de hayvan kesmek yasak gençler. Buradan alacaksınız mecburen ve yana şey yapacağız, oluşturacağız. Aletçi oluşturacağız. Ben yapacağım onu. Videodan sonra ben onu belki yaparım. Şeyler gibi kılıç vesaire falan onları koyarım. Ama ne koysam zaten herkesin elinde bir de şey falan var. Ben oraya blok kısmı yapayım çünkü herkesin elinde şey falan var. Biraz da zor olsun. Çünkü herkes bulamasın yani. 20 demiri var ya, düşürdü onu. Gitsin alsın yani. Onu bulamadı ya. Gitsin yani, çabalasın, bulmaya çalışsın. Aynı Conconcraft serisi gibi. Bunu biz yaptık gençler, yani açıkçası biz yaptık. Map falan indirdi falan demeyin gençler, çünkü biz bunu yaptık. Şöyle göstereyim. Evleri falan vesaire biz yaptık. Market sisteminde ben yaptım. Bayağı bir uzun sarf ettiriyor size bazen. Ve gençler yani söyleyeyim, baştan söylüyorum. Yani güvenilir kişiler gelsin Xbox hesabıyla, yoksa onu seriden atacağız artık. O da ağlamasın niye beni attın falan derken hemen biraz yol yapalım, sonra bazı şeyler bulmaya çalışalım yani odun falan fabrikası falan yapmaya çalışacağız. Biraz yemek alayım. Zaten ben bu şeyi yaptım ya. Mesela böyle dükkanlar olacak. Dükkanlarda alacaksınız siz. Yani iki kişi lazım bize. Seriye iki kişi alacağız. İki kişi bekliyoruz seride.
Seride zaten iki kişi gelecektir gençler. İki kişi gelirse onlarla alacağız. Zaten ben bu demir vereceğim zaten. Zaten arka neydi şeylerden ev yapacağız biz buraya zaten. İki tane ev. Mesela birisi şuraya, birisi buraya gibi şeyler. Serimize de hatta videoda katılacaksınız. Öyle diyeyim. Bir de gençler neydi? Bir muhtar yani G-mod'dan hiçbir şey yani mesela geçti G-modu değil mi? Yetkisi var. Ve zaten muhtarlarda şey var, yetki var. Nasıl komut bloğu yazarken yetki gerekiyor. Yani OP gerekiyor. Yani OP o gerekiyor ve onun için yetki veriyoruz. Biz onu ayarlamaya çalışacağım ben serverla ilgili. Bir de neydi, sadece muhtar fly falan olması lazım ama o serverda da fly yok. Onu ben bir şekilde bulurum açıkçası. Şimdi böyle arkadaşlar. Server gerçekten diyorum, Xbox Live hesabını aşağı yoruma yazsın. Bir de Ersin Çakır'ın videosunu kartlara koyacağım. Oradan da izleyebilirsiniz. Serverlarınıza falan da yapabilirsiniz. Ama serverlarda komut bloğu yok diyebiliyorum ben. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok ama çok ama çok teşekkür ederim. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay. Hepinize çok teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz